Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Cupe. İç döşemesi yapıldı. Şimdi bir inceleyelim bakalım arabayı. İlk önce şuradan başlayalım. Torpidomuz bu şekilde kaplanmış güzel bir şekilde. Tabi bu söküyormuş ustamız, sordum nasıl yapıldığını. Ama gerçekten mavi renk araca çok yakışmış. Böyle sonuna kadar. Kapılar da aynı şekilde. Koltuklarımız komple full kaplama. Bunu ister deri ister suni deri olarak yaptırabiliyorsunuz. Artık sizin tercihinize kalmış. Burada direksiyonumuz. Gerçekten direksiyon da süper olmuş ya. Tam oturmuş yani yerine. Mükemmel. Tavan da aynı şekilde şöyle. Tavanımıza bakalım. Arka koltukları da şöyle. Şuradan göstereyim arkadaşlar sizlere. Yani full olarak kaplanmış. Burada kolçağımız. İşte kıl tüyü, her şey orijinali gibi olmuş ya. Tavanımız da bu şekilde. Güzel olmuş araba gerçekten. Arabamız şöyle bu renk. Abimiz de burada, selamlar abiye.
Merhaba.
<laughs> Aynen böyle çekelim daha güzel. Çok güzel olmuş valla. Hayırlısı olsun abi. Vallahi araban mükemmel.
Eyvallah, sağ ol. Aynen. <laughs> Bayağı şey yaptı çünkü deri koltuktu.
Evet.
O yüzden böyle bir...
Orijinal deri mi diktirdin şey mi?
Yok, orijinal deri değil. Orijinal deriydi kendisi.
Suni.
Bayağı deforme olunca da mecburen
He. Olsun. Aynen.
suni deriyi yaptık. Çok pahalıya geliyor madem.
Evet.
Öyle bir şey yaptık.
E tabi deri aynen.
Evet.
Deri işçiliği biraz şeye göre değişiyor tabi fiyatları.
Aynen.
Ama çok araban gerçekten içi falan açılmış yani.
Aynen.
Mavi renk çok güzel göstermiş ya.
Mavi renk çok güzel gösteriyor. Şeyde var. Mesela Ferrari, Porsche'lerde var bu çizgiler şeyler.
Aynen değil mi? O dediğin gibi şu çizgiler falan.
Tabii o şey çizgiler.
Aynen onlarda oluyor. Yaptın oluyor ya.
Ama çok güzel yapıyor. Kaliteli yapıyor. Güzel yapıyor yani.
Araban da temizmiş zaten. Boyalı mı araba şey mi?
Temiz mi? Yok.
Kendi değil mi?
Sadece ön tarafta bir böyle sağ üstüne bir boya çekmişler ama.
Evet. Güzel yani gerçekten.
Araba komple şey, kendi orijinal boyası.
Süper olmuş ya. Ustamızın eline sağlık. Güzel yapmış yani arabayı.
Aynen.
Reklamı da yapsın bu arada Volkan abi.
Ustamız burada çalışıyor. Ufak bir işlemleri kaldı. Burada airbag şeyimiz tabi. Güzel olmuş yani.
Yani iç döşeme aracı gerçekten iyi gösteriyor. İç döşeme olmadı mı?
Aynen. Tabii herkes diyor böyle araba var mı diyor yani.
Aynen aynen.
<laughs> Şeyi farklı.
Çok güzel olmuş yani. Direksiyon zaten, direksiyon var mıydı deri?
Tabii direksiyonu aynı kaplattırdık onu.
Kendi ha var mıydı orijinalinde?
Orijinalde deri vardı, o yıpranmıştı, bayağı kötüydü.
Ha, yıpranmış. O şekilde değiştirdiniz. Çok güzel olmuş ya.
Vites falan hepsini yap.
Ha, vitesi unuttuk göstermeye bu arada. Aynen, vitesimiz de burada. Her şey birebir uymuş. Körüğümüz değişmiş. Her şey orijinaliyle değiştirilmiş yani. Arabayı tabii yenilemek lazım yani. Eskiden böyle oluyor.
Tabii.
Evet böyle arkadaşlar.
2001 model sonuçta.
Aynen. <laughs>
Ama bayağı uğraştırdı bizi ya.
Evet evet abi.
Aynen, bir ara o duruyordu Hasan, o araba değil mi o? Şurada duruyordu hani.
Hı hı.
Aynen. Ha, biliyorum ben çünkü araba da orada durdu biraz, evet bayağı bir şey yaptınız.
Aynen duruyordu ya. Koltuk moltuk hiçbir şey yok zaten.
Aynen. Ama iyi oldu ya. Hayırlısı olsun.
İyi oldu ya. Bak şöyle deriydi. Böyleydi aslında. Orijinal deri böyleydi.
Ha böyle. Ha, parlak şeklinde.
Aynen.
Bunu da yaptınız değil mi?
Yok onu yapmadık. Onu da kaldı.
Ha kendisi öyle.
Aynen.
Ya deri diye bıraktım onu. Bir de içinde
Deri diye bıraktık onu.
Değişikmiş zaten.
sistem ne var anladın mı? Bir şey yapmayalım diye.
Evet. Çok şeydi.
Bu yıpranmamış zaten şeye göre.
Yıpranmamış evet.
Kafa yeri olduğu için ha, orijinali buymuş yani.
Evet.
Bir de hakiki deri görüntüsü veriyor anladın mı?
Aynen aynen. Zaten yakışmış da yani şey olarak. Çok güzel durmuş. Gerçekten güzel olmuş. Tavan falan.
Şeyi sarfı bakayım ben indireyim de.
Mavi.
Belki o zaman daha iyi olur.
Aynen. Sunroof'u da yağlamışsın. Sunroof'un bakımı önemli. Şu rayları ara sıra temizleyin. Özel silikon yağları var bunların.
Tabii tabii.
Silikon yağla yağlamak gerekiyor öbür türlü.
Aynen. Öyle şey yapıp öyle yapıyoruz.
Şurada giderleri var.
Bazen takır takır ses de yapıyordu.
Oradaki giderler şu karşıda gözüküyor mesela.
Aynen.
O giderler zamanla tıkandığı için su alma ihtimali oluyor. Onları temizlemeniz gerekiyor o giderler güzel bir şekilde.
Aynen.
Kaç model abi araba?
2001.
2001 model. Vallahi maşallah ya, temiz yani.
Araba motoru çok güzel. Motoru çok güzel.
Evet.
2001 model ama araba 300 bini geçik.
Aynen. Merhaba.
300 bin ama motor hiç çok şey,
Evet. Ya bu modeller sağlam Renault'un.
sıfır motor yaptılar bunu.
Aynen, bir de Avrupa bunlar herhalde. Avrupa'dan üretimidir.
Aynen şeyde şey orijinal Renault şeyi var, şey yazıyor.
Şey. Aynen.
Fransız yazıyor.
Fransız.
Orijinal Fransız yazıyor.
Çok güzel olmuş abi. Hayırlısı olsun abi arabana.
Eyvallah sağ ol.
Arkadaşlar videodan bu kadar. Like atmayı unutmayalım. Hasan ustamızın numarasını paylaşacağım aşağıda. Böyle kaplama işleriniz olduğuna ona ulaşabilirsiniz. Yerimiz Çorlu. Tekirdağ, görüşmek üzere arkadaşlar.